Burası bizim mahallemizin merası. Bu merada hiç şu anda hiçbir şey yaptığımız yok. Yani hiç kullanılmıyor da. Bizim karşıda gördüğümüz evlerimiz de çok sağlıksız evler. İşte her evin üstünde çadırlar var. Kışın yağmurdan dolayı aktıkları için. Yani sağlıksız evde yaşayan insanlarımız var. Bir odada 6-7 tane çocuk var. Bu çocuklar eğitimi doğru düzgün alamıyor. Odaları küçük olduğu için. İki odada mutfakları yok, tuvaletleri evlerde olmayan ailelerimiz var. Bu meranın vasfının kalkmasını, bu ot bedelinin ödenmesini, buralara sosyal tesis, işte buradaki garibanlara, buradaki Roman vatandaşlarımıza ev yapılması yönünde devletimizden yardım istiyorum. Bu meramızın ot bedelinin ödenilip, tahsili bizi geçip buraya ev yapmalarını istiyorum veya sosyal tesis yapmalarını istiyorum. Bir defaya mahsus 104 lira, 104 bin lira para ödenmesi lazımmış. Bunu devletimizden istiyorum. Lütfen buraya el atsınlar, yardımcı olsunlar bize.